Opet ve YapıKredi World Card'dan bir başyapıt. Şimdi YapıKredi World Card'la on beş Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında Opet'ten dört kere yüz liralık akaryakıt alışverişi yapanlara yirmi beş lira ekstra indirimi. Üstelik kampanyaya YapıKredi cüzdan uygulamasıyla katılın, ek on beş lira daha. Yani toplam kırk lira ekstra indirimi kazanın. Opet ve YapıKredi World Card iyi yolculuklar diler.
Kışın sıcak, yazın ferah, gürültü yok, kafan rahat. Bauplast'la, oh ne rahat hayat.
Gerçek bir meydan, eşsiz bir konum. Meydan Halkalı'da lüks konut, cadde cepheli ve çarşı dükkanlar yüz yirmi aya kadar ödeme seçenekleri ve cazip yatırım fiyatlarıyla. Meydan Halkalı.
Nerede o eski meyve bahçeleri? Nerede eş dost sahile yürüdüğümüz geceler?
Burada, Referans Kartal Towers'ta. Şimdi Kartal'da mahalle kültürüyle çevrelenmiş modern bir yaşam yükseliyor. Yaşamak ve yatırım yapmak isteyenler için Kiler G O tecrübesiyle. Referans Kartal Towers. Referansımız mahallemiz.
Ben sigortam nete bakmadan sigorta almam. Trafik ve kaskoda yüzde kırk beşe varan fiyat avantajı için siz de bakın. Değil mi keçi?
Kazancım net, sigortam net.
Bizce başarı, gönül vererek başladığın işe, inceliklerini bilerek, inançla devam edebilmek, heyecanını paylaşabilmek demektir. Kuruluşunun birinci yılında şube sayısı otuz beşe ulaşan, aktif büyüklüğü dört buçuk milyar Türk lirasına yükselen Ziraat Katılım, bu ülkenin paylaşmayı seven insanlarına teşekkür eder.
Ziraat Katılım. Paylaştıkça daha fazlası.
Kendini daima özel hisset. Günü sıcacık bir tebessümle karşıla. Hepsinde kal. Geleceğe yatırım yap, hayatı erteleme. Nerede mi? Burada. Şehrin kalbinde. İstanbul Finans Merkezi'nin yanı başında. Emporia. Şimdi çok özel fiyat ve ödeme koşullarıyla satışta.
Ve karşılaşma başlıyor.
Şimdi Vestel T V alın, turnuva boyunca takımınızın attığı her golde elli lira kazanın.
Ofis bu. Her şey olur. Toner biter. Çay biter. A dört bile biter. Ofis üzülür. Ofis içine ağlar. Ofis A dörtsüzlüğü kaldıramaz. Sonra bir gün ofise dev bir sarı kol gelir. Kartuşla, çesonla, yaprak yaprak A dörtlerle gelir. Tüm ofis ihtiyaçlarını karşılayan dev hizmet ayağınıza geliyor. Ofiste yoksa Ofix'te var.
Gerçek bir meydan, eşsiz bir konum. Meydan Halkalı'da lüks konut, cadde cepheli ve çarşı dükkanlar yüz yirmi aya kadar ödeme seçenekleri ve cazip yatırım fiyatlarıyla. Meydan Halkalı.
Tüm ofis ihtiyaçlarını karşılayan dev hizmet mağazanıza geliyor. Mağazanızda yoksa Ofix'te var.
Nerede o eski meyve bahçeleri? Nerede eş dost sahile yürüdüğümüz geceler?
Burada, Referans Kartal Towers'ta. Şimdi Kartal'da mahalle kültürüyle çevrelenmiş modern bir yaşam yükseliyor. Yaşamak ve yatırım yapmak isteyenler için Kiler G O tecrübesiyle. Referans Kartal Towers. Referansımız mahallemiz.
Sucuk, mucuk. Sucuk, mucuk. Sucuk, mucuk.
Sucuk Maret'se mucuk garanti. Maret Sucuk. otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Yemeği gösteriye dönüştürmek için böyle bir lüksünüz yoksa, böyle bir lüksünüz olsun. Siemens I Q yedi yüz. Tek fırında çok fırın. Çözdürüyor, pişiriyor, buhar desteğiyle dışı çıtır, içi yumuşacık yemekler yapıyor. Siemens I Q yedi yüz. Mükemmel bir mutfak, lüks değil.
Camlı ankastre setler şimdi sadece iki bin yedi yüz doksan lira. Üstelik Word'e özel peşin fiyatına dokuz taksit fırsatıyla.
Siemens, gelecek evinizde.
Ben benzin alacaktım.
Henüz açılmadık efendim ama...
Tamam tamam, ben bekleyeyim o zaman.
Merhaba, e, yıkama için gelmiştim de.
Yakında açılacağız hanımefendi.
O zaman ben sırada bekleyeyim.
Sıra mı?
Bir akaryakıt istasyonundan beklediğiniz ne varsa Aytemiz'de sizi bekliyor. Her geçen gün büyüyen istasyon ağıyla
Aytemiz hizmetinizdeyiz. Opet ve YapıKredi World Card'dan bir başyapıt. Şimdi YapıKredi World Card'la on beş Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında Opet'ten dört kere yüz liralık akaryakıt alışverişi yapanlara yirmi beş lira ekstra indirimi. Üstelik kampanyaya YapıKredi cüzdan uygulamasıyla katılın, ek on beş lira daha. Yani toplam kırk lira ekstra indirimi kazanın. Opet ve YapıKredi World Card iyi yolculuklar diler.
Radyodan televizyona Mehmet Barlas ve Oğuz Haksever'in Makam Farkı N T V'de. N T V Radyo'nun tiryakilik yapan musiki programını hem dinleyecek hem izleyeceksiniz.
Cama vurmayın hatıralar, aman tanrım.
Müthiş bir şarkı, şiir zaten çok Hoş.
evet.
Şarkı da bu Hicaz beste de muazzam.
Barlas ve Haksever'in Makam Farkı Cumartesi öğle üçü çeyrek geçe N T V'de.
Biz yenilmeyiz diyemem sana. Bu yolda mağlubiyet de var, acı çekmek de, isyan etmek de. Engeller, zorlu virajlar, dik yokuşlar. Biz yenilmeyiz diyemem. Ama bir tek şeyin sözünü veririm, pes etmeyeceğimizin sözünü. Çünkü biz bitti demeden bitmez. Sen yanımda ol Türkiye. Hiçbir şey zorumuza gitmez. Petlas, Türkiye'min lastiği.
Bir şey soracağım. Siz de PlayStation mı dizi mi kavgası yapıyor musunuz?
Yo, ben salonda dizimi izliyorum.
Ben de PlayStation odasında oynuyorum.
PlayStation odası mı?
Gerçi bu aralar halı saha odasındayım hep.
Evde halı saha odası mı var?
E, o maçtayken ben de özel stüdyomda pilates yapıyorum.
Özel stüdyo.
Bunlar iki artı bir eve taşınmamış mıydı?
İn İstanbul'dan iki artı bir ev alırsınız, çok artı bir evde yaşarsınız. Onlarca farklı odayı dilediğiniz zaman evinize ekleyip çıkarmanızı sağlayan Foldom konsepti, İş G Y O ve Nef'in yeni projesi İn İstanbul Hayat'ta. Üstelik üç yüz seksen bin liradan başlayan fiyatlarla.